Zulmü alkışlayamam. Zalimi asla sevemem. Gelenin keyfi için geçmişe kalkıp sövemem. Bir ecdadıma saldırdı mı? Hatta boğarım. Boğamazsam da hiç olmazsa yanımdan boğarım. Üç buçuk soysuzun ardında zarlık yapamam. Hele hak başlı isem kim dedi uysal koyunum kesilir belki fakat çekmeye gelmez boynum kanayan bir yara gördüm mü yanar ta ciğerim onu dindirmek için kamçı yerim çifte yerim adam aldırmada geç git diyemem aldırırım Çiğnerim çiğnenirim Hakkı tutar kaldırırım Zalimin kasmim ama severim amma.